Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Kare öğretici sorular bir ile birlikteyiz. İlk sorumuza bakarsak A B C D kare A E B eşkenar üçgen olduğuna göre D E A alfa kaç derecedir diye sorulmuş bize. Karenin bütün kenarları eşittir dedim. Eşkenar üçgenin de bütün kenarları eşit olacağı için buralarda eşittir ve eşkenar üçgenin bir açısı altmış derecedir dedim. Karenin bir açısı doksan derece olacağı için buraya kalır otuz. E bu arada burası ikizkenar bir üçgen oldu. O zaman eşit kenarları gören açılar eşit olacağı için burası da alfadır dedim. E üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağı için iki alfa artı otuz eşittir yüz seksen, iki alfa eşittir yüz elli. Her iki tarafı ikiye bölersek alfa yetmiş beş derecedir arkadaşlar. Diğer örneğimize bakarsak A B C D kare B F beş birim, E F yirmi beş birim olduğuna göre alan A B C D kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Hemen bu F noktasından bir dik çekersem F B beş ise karşısı da beştir. Buraya A dersem eşit olduğu için burası da A artı beştir ve karenin bir kenarı iki A artı on olur. E, karenin bir kenarı iki A artı on ise burası da iki A artı ondur. O zaman hemen bu dik üçgende bir Pisagor yapabilirim. Hatta yirmi beşi görünce şüphelendim. Acaba yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni mi diye. O zaman A'ya yedi verirsem iki kere yedi on dört, on daha yirmi dörtten yedi yirmi dört yirmi beş üçgenini sağlar. O zaman bir kenarımız yirmi dört birimmiş. Alanını soruyor bize. Alanda bir kenarın karesidir dedim arkadaşlar. Buradan alanımız yirmi dördün karesinden beş yüz yetmiş altıdır. Diğer örneğimize bakarsak A B C D kare, A C on sekiz birim, A E üç birim olduğuna göre D X kaç birimdir diye sorulmuş bize. Karenin bir köşegeni on sekizmiş. Diğer köşegeni de ben çizersem eşit böleceği için hepsi dokuz dokuz olur ve karede köşegenler birbirini dik kesiyordu. O zaman şimdi bu dik üçgenimize bakarsak ya Pisagor yaparız ya da dokuz üçün üç katıdır, on iki dördün üç katıdır. E, üç, dört, beş üçgenimiz vardı. O zaman x de beşin üç katından on beş gelir.
Diğer sorumuza bakarsak A B C D ve B E F H kare, D F sekiz birim, D F'nin tamamı sekiz birimmiş. Olduğuna göre karelerin alanları toplamı kaç birim karedir diye sorulmuş bize. Büyük karenin bir kenarına A, küçük karenin bir kenarına B dersem. Uzattığımda burası B, burası A'dır. Burası B ise burası da B'dir. Buraya kalır o zaman A eksi B. Şimdi şu dik üçgenimizde Pisagor yaparsak A eksi B'nin karesi artı A artı B'nin karesi eşittir sekizin karesidir dedim. A kare eksi iki A B artı B kare. A artı B'nin karesini açarsam A kare artı iki A B artı B kare eşittir altmış dört gelir. Eksi iki A B artı iki A B gitti. A kare A kare daha iki A kare artı B kare B kare daha iki B kare eşittir altmış dört. Her tarafı ikiye bölersem A kare artı B kare otuz iki gelir. E zaten bana da A B C D'nin alanı A kare, B E F H'ın karesi B kare, A kare artı B kareyi soruyordu. O zaman cevabımız otuz ikidir arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.